Merhaba arkadaşlar. Ben Şehit Şerife Bacı'da okuyorum. Sınıfım on E. Bugün deney yapacağız. Ee, ne denir? Yoğunluk deneyi yapıyoruz. Malzemeleri söyleyeyim. İki tane kap, içi su dolu. Tuz, kaşık böyle. İki tane de yumurta. <laughs> Bence bu deneyi yapmayın. <laughs> Çok pahalıya mal oluyor.
<laughs> Niye mal oluyor?
Tanesi iki buçuk.
Orayı biraz aç bakalım.
Şimdi bir tanesi iki buçuk yumurta.
<laughs> Oy!
<laughs> Kolisi elli T L geliyor.
Evet, sadece beş lira yumurtalara verdin yani.
Valla tuz da pahalı.
Tuz da pahalı. Evet, tuzumuza bakalım. Gerçekten biraz ucuz, ucuz tuzdan kullanıyor, tuzdan kullanıyor ama neyse devam edelim.
Neyse, cesareti olan yapar zaten. Bimin tuzu, bimin.
Tamam, şaka yapıyorum. Devam edelim bakalım.
Ee, bir yumurtayı atıyorum. Tamam.
Evet, yumurta şu anda battı. Neden battı?
Çünkü yoğunluğu yok.
Demek ki yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazla ki batmış. Öyle mi?
Evet, şimdi buna tuz koyuyorum.
Tamam.
Yumurta yoğun yok, tuz yoğunluğunu arttırıyor, yumurta batmıyor. Öyle olacak.
Evet. Tuz suyun yoğunluğunu artırıyor. Öz kütlesi.
Allah aşkına gidin abone olun, videoyu beğenin, bir daha çekmek istemiyorum. <laughs>
Bu kaçıncı çekişin?
Atıyorum.
Bu deneyi kaçıncı anlatışın?
İki.
İkinci anlatışın. Evet. Niye ikinci defa anlatıyorsun Yağmur? Türkiye'yi anlat bakalım. Öğrensinler.
Çünkü hocamızın telefonu sıfırlandı. Bizim videoların hepsi gitti.
Evet. Telefonu e, formatlayınca senin malum deney uçtu gitti. O yüzden bir kere daha yapıyor. Pişman mısın peki bir daha yapmaktan?
Yok değilim ya.
Bir daha olsa o zaman bir kere daha formatlayayım ben bu akşam.
Bir sürü yumurta size kurban olsun, yumurta verin. <laughs>
Oo güzel. Tamam işte beklenen cevaplar bunlar.
Şunu karıştırıyorum ama iyice karıştırın.
Evet şu anda bakalım ne olacak.
Videoyu beğenmeyi de unutmayın.
Aman yarabbim alemin.
İsteyen Instagram'ını isteyebilir, yorumlara <laughs> yazın.
Oo.
Atıyorum. Hadi ya Allah.
İnşallah batmaz.
Korkuyorum atmaya. <laughs>
Batarsa sosyeteye rezil olduk.
Tüm Türkiye bizi bekliyor.
Evet, tüm Türkiye seni bekliyor. Bu arada yumurta gözükmüyor biliyor musun? O kadar çok tuz dökmüşsün ki. Ha, tamam. Şöyle yapayım o zaman. Tamam, bırak bakayım.
<laughs>
Ha tamam, çıktı çıktı.
Çıktı mı?
Bir dakika.
Aa, oha.
Evet evet, aman Allah'ım.
Aman yarabbi, bu ne?
Yumurta. <laughs>
Oha.
Dur tamam, buradan daha güzel. Şu anda bize poz veriyor.
Bir şey olmaz.
Evet şimdi gözüküyor zaten.
Çıkarayım mı?
Bir de şuna bakalım. Yan yana tutalım.
Getireyim.
Sadece su varken yumurta batmış. Ee, suya tuz attığımızda ise yumurta yukarıda kalmış. Hemen şöyle biraz göstereyim. Yumurta bakın oradan. Ee, bu bize neyi gösteriyor? Demek ki tuz suyun yoğunluğunu artırıyor.
Bayağı arttırmış.
Bayağı bir artırmış. Yumurta da yukarı çıkmış. Gayet güzel bir deney. Alkış var mı arkadaşlar?
Yok yok, bana alkış koyar.
Bir tane seyircimiz var zaten. O da alkışlıyor.